Motivasyonu sertlikle birleşince bunu başarıya dönüştürdü. Biz daha yumuşak oynadık. Kazanma hırsımızı sahaya yansıtamadık. Oyun olarak da hatalar yaptık. Özellikle top kayıplarıyla rakibe şans verdik. O yüzden de maçı kaybettik. Üzgünüz ama bizim takım iyi oyuncuları var. Hepsinin bundan daha iyi oynadığını biliyorum. Ama bugün sebep ne olursa olsun hem milli takımdan gelenler hem birlikte olduğumuz oyuncular kendi oyunlarının altında oynadılar. Esasında istekleri, maçtan önce görüntüleri iyi de olsa bile bu sahaya yansıtamadık. Özellikle tabii bu milli takım arasından sonra hafta arasında çarşamba günü A milli takımda olanlar biraz daha öndedir diye düşündüm. Onları biraz tercih kullandım. Diğerleri perşembe gelen, cuma gelen var ve cumartesi de seyahat yaptık. Baktığınızda bunlar tabii olumsuz bir durum. İşte bundan sonra yine milli aradan sonra Galatasaray deplasmana gideceğiz. Yine milli ara var, Samsun maçına gideceğiz. Yani burada kendi sahanda oynamak her zaman avantajlı. En azından psikolojik olarak tabii avantajlı. Bunu da tabii şartlar ne olursa olsun özellikle yediğimiz ilk gole göre kendi sahamızdaki gibi de rahat oynadık ama çok yavaş oynadık. Yani daha çok pozisyon üretip önde basmaya çalışmamıza rağmen net pozisyonlar yakalayamadık. Dediğim gibi hem hücumda etkili değildik hem de sert oynayan rakibe karşı o sertlikte cevap veremedik ve kaybettik. Üzgünüz.
Sorulara geçebiliriz. Soru sormak isteyen basın mensubu arkadaşlarımız kimler? Buyurun.
Mehmet Tufan, Diriliş Postası. Hocam 22 günlük süreçte 7 tane maç oynayacak Beşiktaş ki ilki burasıydı ve 4'ü İstanbul dışında deplasmanların. Nasıl bir zorlu periyot bekliyor bu konudaki düşünceleriniz?
Ya zorlu değil. Alınan bir karar var. Sonra uyacağız. Daha önce nasıl bizim maçı tehir ettiler. Adana Demirspor maçı. Şimdi de o araya koydular. Samsunspor da tehir ettiler. Daha geçe koydular. Herhalde Avrupa'ya girmemiz garanti olduktan sonra istedikleri gibi karar alıyor. Onlara diyecek bir şeyimiz yok. Alınan kararlara uyacağız. Tekrar söylüyorum. Yani mesela bundan sonra biz işte Brüj'e gideceğiz buradan. İstanbul'a, oradan Brüj'e. Yani şimdi seyahat ediyorsun, dönüyorsun, kendi sahasında oynuyorsun, Adana'ya gidiyorsun, dönüp Konya'ya gidiyorsun. Bunlar tabii seyahati de sadece idmanı bıraktık artık bundan sonra ama takımı değiştirerek oynatmak durumundayız. Çözüm bu, başka çözüm yapamayız. Yani bunu siz söylediniz diye açtığınızda söylüyorum. Şikayet etmeye gerek yok. Alınan kararlar bu. Ama doğru karar, yanlış karar. İşte daha önce niye tehir ettiler onu da bilmiyorum. Yani mesela işte Avrupa'ya girmemiz için kim girecek? Biz girmek istiyoruz. Biz talep etmiyoruz ki, sen karar veriyorsun. Şimdi diyorsun ki değiştirdim diyorsun. <laughs> Diyecek bir şeyimiz yok.
Başka, buyurun.
Birlik Haber Ajansı Osman Şükrü. Hocam, Başkan Çivi'nin bir açıklaması oldu. Bu sene biz şampiyon olacağız diye. Bu hem sizin hem de takımın üzerinde bir baskı oluşturuyor mu?
Yo, niye baskı oluştursun? Her takım, yani büyük takımların hepsi Trabzonspor'da dahil, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş şampiyonluğu oynar. İşte söylemeye gerek yok. Söylemiş olması ayıp da değil. Doğrudur. Biz bu maçta kaybettik. Yarışta varız biz yani. Kendimizi eksik görmüyoruz. İddiamız devam ediyor. Bir maç kaybetmemiz ligin bitmesi anlamı teşkil etmiyor. Kaldı ki de bunun yani ben söylemedim, burada da çalışırken aynı şeyi söyledim. Bu tip takımların hocaları ve başkanları biz şampiyon oluyoruz demesine gerek yok. Zaten şampiyonluk için yarışıyorsunuz. Diğerleri de bunu söyleyebilir. Belki onlardan yani iddiası az olanlar söylese eleştiri alabilir ama başkanlar demiş, yönetici demiş, taraftar demiş, hoca demiş dese de demese de bu bir gerçek yani. Aksi düşünülemez.
Başka sorusu olan var mı? Buyurun sizden de alalım.
Hocam geçmiş olsun. Yeni Çağ Komtörü Turgay Beşyıldız.
Teşekkür ederim.
Hocam aslında Beşiktaş takımı ilk 30 dakika iyi başladı gole kadar. Ama ondan sonra yavaş yavaş temposunu düşürdü gördük. Öyle gözlemledik. Sizce bu acaba seyahat sıklığının ya da maç trafiğinin bir etkisi oldu mu bu mağlubiyette? Nasıl bir değerlendirme kısaca yapabilirsiniz?
Şimdi şöyle yani 30 dakikalı yani gol yediğimiz bölüme kadar zaten bizim yavaş oynadık yani. Ben oyunda da memnun değilim ki rakip de kendi sahasında oynuyor. O da savunma yapıp uzun toplarla santrfor atıp seken toplarla rebound alıp hücuma gitmek istiyor. Bir de bizden kazandığı topla ani atak yapmak istiyordu. Bunun işi kolaylaştırdı. Yediğimiz ilk gol işte yani top kaybından sonra pozisyon oldu. Orta attılar. Kademeye gelen oyuncularımız hepsi hatalıydı. Golü yedik. İkinci golde yine duran topu attık. Dönen topta iki oyuncumuz kendi arasında kalan topu kaybettiler. Bir oyuncuyla faul yaptılar. Frikiden kenardan yediğimiz gol oldu. Diğer ikinci yarıda hücum ettiğimizde kontra yakalandık. Ama zaten ilk golden sonra bir dağınık oynamaya başladık. O gole kadar evet dizilişimiz, top kullanışımız iyi ama oyunumuz tempolu, hızlı bir oyun değil. Bizim oyunumuz değil yani o tempoyla yani öyle oynuyoruz gibi oldu. Bunu şuna bağladım işte birçok oyuncu, 11 tane oyuncumuz daha doğrusu hepsi fiziksel olarak da zihinsel olarak da bir yorgunluk olabilir. Çünkü maç gidiyor 0-0, biz artık hücum etmek istiyoruz ama o oyun yoktu. Golden sonra dağınık oynadık. Gittiğimiz zaman da etkili ataklarımız fazla olmadı. Dediğim gibi asıl önemli olan rakibin bütün oyuncuları o sertlik içerisinde oynarken biz o sertliğe hiç cevap veremedik. Yani kartlık var yok bir şey söylüyorum ama madem ki o sert oynuyor sen de oynayacaksın. Yani top kazanmak için beklersen kazanamazsın.
Başka sorusu olan var mı? Teşekkür ederim.
Başka yok.
Başka. Sağ olun hocam.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.